Hepinize mer hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arka plan siliciyi yapıyorum. Arkadaşlar diğer videoda bunun adını göstereceğim.
Binlerce restoranda haftanın her günü yüzde elliye varan indirimler Getir Yemek'te.
Şu an reklamlar çıktı. Evet, reklamları izledikten sonra arkadaşlar buradan şöyle şuraya basalım. Şöyle arka planımızı böyle bu şekilde silebiliyoruz. Sihire basalım. Sihirde ne var? Oo, bu da değişik. Değişik. Otaya basalım. Neyse ben manuele basacağım. Manuelde. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi manuele tekrar gidiyoruz. Arkadaşlar uygulamanın adını söylediğim gibi diğer videoda göstereceğim. Söylemiştim. Arkadaşlar bu arada eğer neyse bir şey yok. <laughs> Söyleyecektim de neyse hadi söyleyeyim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir de hangi ünlünün arka planını sileyim onu da söyleyebilirsiniz. Ve neler sileyim onu da söyleyebilirsiniz arkadaşlarım. Orayı değil, orayı değil, hop hop hop. Manuel. Arkadaşlarım. Eline geliyor. Şurada dursun. Neyse elini de boyamış olduk. Olmuyor çünkü. Ay şöyle düzelte basıyorum. Şuraları. Arkadaşlar ben taşırayım. Ben buldum. Var bak full şöyle yapacağım. Yapacağım yapacağım. Sonra istediğim yerleri sileceğim arkadaşlar. Akıl var, mantık var ya. Yemin ederim. Çok akıllı bir insanım. Düzelte basıyorum. Pardon pardon pardon. Neyle basıyorum? Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle sileceğim.
Arkadaşlar arkadan sesi gelebilir, kusura bakmayın, ben de birazcık sessiz oldum. Şöyle. Şuraları, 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 şuraları. Tamam arkadaşlar, şimdi manuel tekrar geçiyorum. Şöyle şuraları. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar arkadan ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Zom diye bir yer basıyor. Oraya gidiyorum şu an. Vay. Hareket ettirebiliyorsunuz. Ben şöyle olmasını istiyorum. Okey diyorum. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Dur. Ne gelin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip videomu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinize mer Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arka plan silici yapıyorum. Arkadaşlar diğer videoda bunun adını göstereceğim.
Binlerce restoranda haftanın her günü yüzde elliye varan indirimler Getir Yemek'te.
Şu an reklamlar çıktı. Evet, reklamları izledikten sonra arkadaşlar buradan şöyle şuraya basalım ve şöyle arka planımızı böyle bu şekilde silebiliyoruz. Sihire basalım. Sihirde ne var? Oo, bu da değişik. Değişik. Otaya basalım. Neyse ben manuele basacağım. Manuelde. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi manuele tekrar gidiyoruz. Arkadaşlar uygulamanın adını söylediğim gibi diğer videoda göstereceğim. Söylemiştim. Arkadaşlar bu arada eğer neyse bir şey yok. <laughs> Söyleyecektim de neyse hadi söyleyeyim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir de hangi ürünün arka planını sileyim onu da söyleyebilirsiniz. Ve neleri sileyim onu da söyleyebilirsiniz arkadaşlarım. Orayı değil, orayı değil, hop hop hop.
Manuel. Arkadaşlarım. Eline geliyor. Şurada dursun. Neyse elini de boyamış olduk. Olmuyor çünkü. Ay şöyle düzelte basıyorum. Şuraları. Arkadaşlar ben taşırayım. Ben buldum. Var bak full şöyle yapacağım. Yapacağım yapacağım. Sonra istediğim yerleri sileceğim arkadaşlar. Akıl var, mantık var ya. Yemin ederim. Çok akıllı bir insanım. Düzelte basıyorum. Pardon pardon pardon. Neyle basıyorum? Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle sileceğim. Arkadaşlar arkadan sesi gelebilir, kusura bakmayın, ben de birazcık sessiz oldum. Şöyle. Şuraları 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 şuraları. Tamam arkadaşlar, şimdi manuel tekrar geçiyorum. Şöyle şuraları. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar arkadan ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu da böyle oldu. Zom diye bir yer basıyor. Oraya gidiyorum şu an. Vay. Hareket ettirebiliyorsunuz. Ben şöyle olmasını istiyorum. Okey diyorum. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip videomu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.